Bruh. Bruh.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nere İstanbul, nere Chicago. Şahane bu fonda ya ya Coco Jumbo. Lady değil son tango. İlk ve son kalp bu bu elim suyu. Bu beton taş ağaç ama kökü kuru, kötü sonu. Ya gözüne dizine durur ya da panzehir olur, düzeltir ölü solu. Ölmek ne güzel, törenim sade güzel. Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil. Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel. Bu benim suçum mu şimdi göt söyle korkma. Senin için değil bu dört dörtlük bomba, benim için hiç, onun için iyi, senin için hep. Ölmüş olsam da cici ci dememek benimkisi. Bana olma destek bak homie. Emin ol ki birçoğu gibi yanar döner olsaydım derdim egoma kontravolta yerine kontravesti. Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç, sosyal mesaj yaz. Egom var, yapamam, büyük egom var. İstesem de reklam yaptırmaz, ağlama line. Bu benim tribim değildi ki beğendim ben o sarı klibini.
За рулем суетолог. Суетолог. За рулем суетолог.
Bruh. Bruh.